Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle cümleten selamun aleyküm.
<laughs>
Bugün yanımda Abdullah ve Yade var.
Welcome to forever, man. Let's go. Come on. It's forever. No surrender. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O-N to the easy E-N. Know that we undefeated. Y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But the guns are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the ties have been severed. I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome the GOAT. Yo, we're just leaving. I think about time that somebody go get him that coat.
Herkese merhaba arkadaşlar.
You know I got all that anthem, call that.
Öncelikle cümleten selamun aleyküm. Bugün yanımda Abdullah ve Yade var.
Tamam peki. Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Birol Başyiğit ben. Öncelikle kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Yine çiftlikten bir video ile karşınızdayız. Bugün hem kendimize bir beslenme ziyafeti yapacağız. Hem de aslanlara, canlara bir beslenme ziyafeti yapacağız. Ne var menümüzde arkadaşlar? Tavuk çorbalık var. Tavuk çorbalıkla makarna var. Onun haricinde ben Toros, bildiğiniz üzere son kemoterapiyi aldı. Toros için de sadece ona özel taşlık aldım. Sadece bu taşlıkları çiğ bir şekilde Toros'a vereceğim. Diğer köpeklerimiz için de bugün çorbalık ve makarna kaynatacağız.
Tavuk.
Biliyorsunuz bir önceki videoda arkadaşlar şu tavukların altındaki kaba bulaşan kokudan dolayı burada mevzu çıkmıştı. Hayvanların hepsi et yemeyi özlemişler. Bugün onların o hasretini gidereceğiz. Onun dışında da ufak tefek çiftlikte yaptığımız faaliyetlerden sizlere bahsedeceğiz. Yavaş yavaş işlere koyalım.
Hit up the lawyers and give them the NDA. This is the brand new, this is the brand new.
Gel, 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 orada bir şey yok. Bak burada, bak, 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 bak. Bak malzemeler burada. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Toros.
Ryan Gosling, hey, gonna know that they gonna love me more when I'm gone.
Hadi oğlum senin için bak böyle sırf et aldım. Bak löp löp yurtta hiç kemiksiz. Hadi. İstemiyor mu canım? Heh.
Ye ye.
Al oğlum. Al oğlum benim. Sen tedavini sağlıklı bir şekilde bitirdin. İnşallah senin güzel güzel yavrularını alacağız.
Evet. Arkadaşlar bir de babam dün demişti ki ben et partisi vereyim o zaman size demişti. Bugün de et partisi verdi.
Hadi bakalım.
Baba bu kabı ne yapalım? Oradaki naylonun içine atalım bence.
Tabii kavga çıkmaması için artık onları kokmayacak bir yere götürmemiz gerekiyor.
Evet. Baba sen Toros'u tut ben.
Tamam. Beğendin mi oğlum? He? Beğendin mi? Kızıyor mu lan yoksa bana yemek yerken? He? Var mı öyle huyu Abdullah? Yemek kıskanıyor mu hiç?
Bence kıskanmıyor. Tamam tamam. Hadi ye. Bir tık kıskanıyor gibi sanki. He?
Baba çok zayıflamış Toros bak.
İnşallah daha iyi olacak. Gel. Gel bak ben sana açtım.
İnşallah kilosunu geri toparlar.
Al al al.
Değil mi baba? Çok zayıflamış çünkü bak.
It's forever, you know, yeah, this right here forever.
Gel Toros. Hadi şunları da bitir oğlum. Hadi şunları da bitir. Hadi aslan parçam benim. Ne oldu? Doydun mu? Bu kadar çabuk mu doydun? Gel gel Toros gel.
Ben götürürüm onu.
Gördüğünüz gibi kemiksiz taşlık vermiş olmama rağmen ancak bir tabağını, ikinci tabaktan da birazını yedi. İştahı düşük. Ama muhakkak sürekli yemeği teşvik etmem lazım. Çünkü hızlı bir şekilde kendini toparlaması lazım arkadaşlar. Toros'u yerine alalım. Abdullah ondan sonra senin mikrofonu da takalım. Sana mikrofon takmayı unuttuk. Şurada bir ateşi vuralım bakalım. Güzel bir yemek hazırlayalım hep birlikte.
And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J-O, N to the easy E N. Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat, the air apparent. Really, I never been better. Yeah. Legacy, this is forever. All the more times have been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome to go. Y'all were just leaving, I think about time that somebody go get them their coat. You know I got all that anthem, come back in, what you call that add-on. Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never go die. Yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead than alive, yeah.
Abdullah sağ olsun ateşimizi yaktı. Şimdi Abdullah bu çorbalıkları buraya dolduralım. Ondan sonra suyumuzu koyarız. Kaynamaya başlayınca da makarnalarımızı ilave ederiz. Aslanlar güzel bir ziyafet çeksinler. Bu arada değerli takipçilerimiz, sizlerden ricam, mesela kanala bildiğiniz üzere ben farklı oynatma listeleri yapmıştım. Bunlardan birisi Davar'ın Peşinde Zorlu Hayatlar serisi. Bir tanesi Bir Yudum Anadolu serisi. Gerçi Bir Yudum Anadolu'ya sadece bir ya da iki video çektik bildiğim kadarıyla. Ülkemizdeki mevcut hava şartlarından dolayı şu anda çok fazla Anadolu seyahatleri yapamıyorum. İnşallah çok kısa bir sürede, bir hafta civarında Anadolu ziyaretlerine tekrardan başlayacağız. En çok hoşlandığınız, görmek istediğiniz seriyi söylerseniz çok sevinirim. Bir de kafamda şöyle bir şey vardı. Biz biliyorsunuz kanal konseptimiz gereği ağırlıklı olarak köpekler ve çoban köpeklerinden ilgili videolar çekiyoruz. Bazılarınız bu videoları bu köpekler için izliyor. Bazıları videolarınızı ben videolarda olduğum için ve tamamen bizim yaptığımız işlere önem verip değer verdikleri için izliyorlar. Yeni bir seri düşünüyorum. Bu yeni seride aklımdan geçen şey ne? TRT'nin Anadolu'da Yaşam konseptinin bize uyarlanmış versiyonu. Yine farklı farklı noktalarda, ülkemizin farklı noktalarında yaşayan, farklı hayat hikayeleri olan insanları ekranlara getireyim istiyorum. Bu konuyla ilgili sizlerin yorum ve öneri desteğine de ihtiyacım var.
Lafı çok uzattık. Taşıyalım mı oraya suyu?
Aynen abi.
Hadi gel Abdullah. Bir yandan iş yapalım, bir yandan sohbet edelim diyorum. Yerde de tuttu ucundan. Bu arada bu kazan 275 lira. Ülke nasıl bir hale gelmiş ya? <laughs> Dünya para. Şuraya koyalım onu. Şurada suyumuzu dolduralım.
Tamam abi, ben tutuyorum.
Gel Abdullah. İçine makarna da koyacağımız için suyunu olmazsa biraz bol tutalım. Çorbalık yağını da salacaktır. Güzel bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Tuz kullanmıyoruz arkadaşlar.
Tamam mı abi?
Yok, biraz daha devam, devam, devam. Makarna da var çünkü şu anda orada kaç paket? Hayır, yağda şu an değil. Makarnalar kaynayınca 3, 6, 9 paket makarnamız var. Ancak alır. Biraz daha devam. Tamam, şu an yeterli. Taşıyabiliriz değil mi Abdullah?
Tamam abi.
Hadi gel. Light. Nereden geçelim? Şuradan mı geçelim? Buradan geçelim.
Burada devam ettirek abi.
Tamam. Tamam mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Oturdu mu? Biraz daha şöyle çekelim mi?
Tamam abi.
İyi mi?
İyi iyi.
Düşmez değil mi?
Dur abi.
Bence iyi ya.
Böyle biraz oynuyor. Bu önüne koysa oynamıyor.
Heh, şimdi tamam. Dostlar, tavuğumuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi makarnalarımızı ilave edeceğiz içerisine. 9 paket makarna koyacağız. Yerde yakma ayaklarını, dikkat et.
Şu paketleri de bunun
Oraya mı atacaksın?
Yani
Tamam peki, hadi orada yansın bakalım. Mantıklı, aferin sana. Abdullah sen makarnayı hazırlaya koy. Ben de orada bir köpeklerle ilgileneyim. Bir onların keyfine bakayım, çıkartayım, bir kaplarını temizleyeyim onların.
Tamam abi.
Kapları bayağıdan beri temizlenmedi. Sen de makarnaya bakarsın.
Tamam abi. Tamam abi.
Sarı, duman, sarı. Gel, gel. Gördüğünüz gibi en son Palak'la yapmış oldukları kapışmadan sonra sarının hala sol kulağını sallıyor. Antibiyotik kullanıyoruz. Herhalde bir hafta 10 gün civarında da antibiyotik götürmeye devam edeceğiz. Büyük olasılıkla o kulağını yakalattığı için Palak alttan onu tutmuştu arkadaşlar. Kulağını sallıyor. Hala tam anlamıyla düzelmedi. Sarı gel bakayım gel. He? Duygusal terminatörüm benim. Dumanı salacağım. Duman büyük olasılıkla koşup atlayıp gidecek ama sarıyı tutacağım kendim. Bekle bekle bekle. Senin bir kulağına bakacağız. Duman gitsin tamam mı sarı sen kal. Sarı sen kal. Sarı sen kal. Sarı kal. Sen kal sen kal sen kal sen kal. Duman gitsin elleme. Geç sen oğlum. Hop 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 yavaş. Kulağın mı acıyor senin gel. Sarı gel. Haydi gel sarı. Gel bakalım. Gel sarı.
Sarı'nın beslenme düzeni şu anda oldukça iyi. Ama hala pis tüyünü tam anlamıyla atamadı. Tuvaletini mi yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Heh, kakasını yapacak. Hadi yap, tamam hadi yap. Bak sen bak bak sen bak, Sarı'nın özgüveni yerine gelmiş de kazanırmış oralarda da. Ah benim oğlum, kulağın acıyor mu? He? Kulağın acıyor mu Sarı? Kulağın acıyor mu? Kulağın acıyor mu? He? Sarı. Kulağın acıyor mu? Oh, buraların iltihap olmuş oğlum senin. Ay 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 ay. Sarı'nın kulağı iltihap olmuş. Geçmiş olsun benim oğlum, tamam geçmiş olsun. Seni salmıyorum. Dumanla beraber atlıyorsunuz. Çiftliğin zeminini çim yapma durumumuz vardı. Bir önceki videoda söyledim. Her yorum aklımda bir şey uyandırıyor arkadaşlar. Bu arada mermer taşlarının arasında konusunda verdiğiniz uyarılar ve öneriler için çok çok teşekkürler. Çimin bakımından bahsedildi. Aktif sulama yapılması gerektiğinden bahsedildi. Ve yeşil zeminden ziyade burayı, bütün zemini açık renk bir çakılla kaplama işi daha mantıklı olacak gibi görünüyor. Sadece ağaç hatlarını böyle bırakacağım, toprak ve yeşil. Oraları böyle bir yuvarlak dönüp diğer kısma bir çakılla peyzaj yapmayı planlıyorum. Hem bakımı daha kolay olacak, hem daha temiz olacak, hem de daha temiz görünecek diye düşünüyorum. Yade Hanım hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Ağladım ya. Gözüme duman kaçtı.
Neden ağladın?
Gözüme duman geliyor ya, sonra gözyaşı akıyor.
Tamam, sen de dikkat et o zaman. Evde yemek yapıyorsun yeterince. Çiftlikte de artık sen yapma yemekleri.
Ama gözüme...
Şeyi salsana Yade.
Ne?
Gürce'yi salsana, Asil'i salsana. Onlar da gelsinler, hepsi birlikte oynasınlar.
Görece. Toros.
Queen'i sal, Titan'ı sal, Toros'u da sal.
Toros da.
Hadi sal bütün köpekleri, hepsi oynasınlar. Palak hariç hepsini sal, tamam mı?
Atak tamam.
Sarı geldiğinde hareket etmiyordun. Şimdi yerleri kazıyorsun. He, pulluk gibi kazdı vallahi. Parazit hapları dumana da daha yeni yeni etki gösteriyor. Bakın tüyü düzelmeye başladı. Geldiğindeki tüy formunu hatırlarsınız. Şu anda tüyü kendine gelmeye başladı. İpek gibi, pamuk gibi oldu kızımın tüyü. İnşallah kilosunu da hızlı bir şekilde alacak. Değil mi? Hadi bakalım. Ah Sarı, sen kafanı salladıkça ben üzülüyorum. Benim hatam, geçen yemekten dolayı girdiniz birbirinize.
Tito. Hayır, hayır, hayır. Sarı hayır. Sarı hayır, sarı hayır. Sarı sakın hayır. Hayır. Kardeş. Sarı hakikaten hayırdan anlıyor. Laftan anlayan bir köpek. Mikrofonu kontrol edeyim açık mı diye.
Ben sarıdan korkuyorum baba.
Hayır sarı, hayır. Ne var? Hani Queen nerede? Hani Queen? Hani kızım? Hani Gürcey? Hadi. Hadi, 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 küçük, küçük. Hadi. Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Herkes bir özgüven tazeliyor. Toros orada kazanıyor. Sarı burada kazanıyor. Gelin bakalım. Hani nerede köpek? Nerede köpek? Bildiğiniz üzere bulunduğumuz bölgede zeytin ağaçları var arkadaşlar. Zeytin ağaçlarının da mahsulleri Kasım gibi toplanmaya başlıyor. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat devam ediyor. Toplama bittikten sonra da ara budama dediğimiz ara budama işlemi yapılıyor. Yan arazide de işçiler çalışmışlar, ara budama yapmışlar. Yarın da bizim buraya gelecekler. Ne oldu?
Ben korkuyorum sarıdan.
Ya sarıdan korkulur mu hiç ya? Ya de gel buraya. Neden korkuyorsun? Hani Queen nerede? Hani Duman? Queen'in de kuyruğuna bu ataklığına hastayım. Tito. Hayır kitap. Hayır sakın. Sarı sakın. Yan bahçeden havlayan köpek. Yani telden atlarlar giderler. Queen gel benim güzel kızım gel. Gel benim estetik kızım gel. Gel Toros. Gürcey gel. Dur kızım dur. Dur. Sevme delisi bu da böyle. Beni sev beni delisi oluyor. Sev beni delisi oluyor bu. <laughs> Gel buraya gel bak hareketler. Ne bu ne? Ne bu şimdi çocuk gibi hareketler? Ne bu çocuk gibi hareketler? Ne bu çocuk gibi hareketler? He? Bak. Bak. Ne bu? Oh, lan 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 lan. Pis boğaz. Kocaman kocaman göbeğin var.
Arkadaş.
Hala buradan gelmişsin mama çalıyorsun hala. Hala gelmişsin mama çalıyorsun. Gelin buraya hadi.
Gelin hadi.
Gel.
Birazdan ziyafet var, ziyafet. Birazdan ziyafet var. Duman dur, sakin ol kızım.
Duman nerede atlatayım?
Sakin ol. Al ya hadi bakalım, sen gezdir biraz da. Hadi hadi sen gezdir.
Baba ya, ama sarı dumanın yanında geziyor.
Gezdir, tut. Sıkı tut, bir şey olmaz.
Sarı dumanın yanında geziyor baba.
Sıkı tut. Sen Toros'u gezdir o zaman. Kadir de mi açsın?
Evet, Kader açma demedim ki.
Eyvallah, ne yağ çıktı üzerine ya. Of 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 of. İlaç oldu bu ilaç. Arkadaşlar yemek tamam, makarnalar doldu. Şimdi bunun içerisine mama ilave edeceğim. Karıştıracağım ve yemeğimizi soğutacağız. Sonra servise hazır hale gelmiş olacak.
Aslında az veriyor bu abi. Bunu biraz çok yese yani fazla kilo alıyor.
Değil mi?
Yani.
Doğru söylüyorsun. Yeterli Abdullah. Al. Acıktın mı kızım sen he? Kazanın başını mı bekliyorsun sen? Tamam, yemekler pişti, yemekler pişti. Şimdi vereceğiz. Evet, yemeğimiz pişti. Soğudu arkadaşlar. Şimdi aslanlara tek tek servis edeceğiz. Tabii hala sıcak.
Bu tek.
Dumanı çıkıyor.
Evet.
Şimdi birazcık da kaplarda soğuyacak. Soğuduktan sonra evlatlara vereceğiz. Onlar da bugün güzel bir ziyafet çekecekler. Mama ne kadar emdi değil mi suyu?
Aynen.
Aynen. Ay elim yanıyordu.
Dikkat et ya, yakma kendini kızım.
Böyle duruyordum, ateş daha buraya kadar gelmiş, yanıyordum yani.
Forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J.O.
Acıktınız mı? He? Acıktınız mı? Bakalım tepkileri nasıl? Sen acıktın mı kızım? Acıktım.
Evlatların yemekleri soğuyor koysun arkadaşlar. Biz de bugün yeterince çalıştık, efor sarf ettik değil mi? Yade de acıktı.
Evet.
Ne yapacağız? Mermerde kasap köfte ve kasap sucuğu yapacağız.
Evet.
Köftemiz var, sucuğumuz var, soğan var, domates var, vazgeçilmez sarımsağımız var. Bu arada Ahmet şöyle bu tarafa doğru da dön. Mustafa abiyle Selami dayı da buradalar. Onlar da bir merhaba desinler.
Merhaba.
Hadi artık başlayalım pişirmeye yavaş yavaş. Nasıl görünüyor Mustafa abi? Ses seni de tahrik etti değil mi? Acıktırdı. Ben bu mermer üzerinde pişen yemeklerden acayip lezzet alıyorum. Neden bilmiyorum ama. Bir videomuzda da biliyorsunuz mermerin üzerinde tavuk yapmıştık. O da oldukça lezzetliydi. Bakalım köfte nasıl olacak. Çok tahrik edici görünmüyor mu? Tam olmayınca hakikaten daha lezzetli oluyor. Ne gibi ekipman eksiğimiz var? İşte şu gördüğünüz olduğunuz küçük bıçakların hepsini çevirmeye çalışıyorum ama işin de lezzeti burada. Ya hadi bak bakalım bir tadına hadi.
Ya hayır, ben bakmayayım.
Yeterince güzel görünmüyor mu?
Hayır, güzel gözüküyor da
Acıktın mı?
ben yağ yemeyeyim.
Bence şu an bu cazırtıya videoyu izleyenler de acıktı. Hatta yemeğini yemiş olanlar videodan tahrik olup yavaş yavaş mutfağa doğru gittiler. Açıp bakacaklar yenecek ne var diye. Ama buradaki lezzeti vermez arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mermerin üzerinde et, köfte, balık, tavuk hepsi hakikaten çok iyi oluyor.
Huh. Welcome to forever, man. Let's go. Come on. It's forever.
No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender.
Dostlar biz karnımızı doyurduk. Kusura bakmayın pişmanlığı gösterdim ama yediğimiz anı sizlerle paylaşmadım. Yani çok alışkın değilim böyle yemek yerken paylaşmaya. Şimdi sıra evlatlarda. Ama inanılmaz iyi oldu ya. Şuna bir bakar mısın? Gerçekten acayip başarılı. Hadi bakalım.
Legacy, this is forever. All the more times have been severed. I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast. Time that we welcome to go.
Gel Sarı sen buraya. Gel Duman. Duman buraya gel. Duman. Gel gel. Bir arada yemek yiyorlar. Hayır kavga yok. Sarı gel. Sarı sarı burada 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 burada.
Gel burada.
Bunun kadarı yeter mi?
Şimdi kütük ayısına bakın arkadaşlar. Kütük resmen hadi şöyle bir iddiaya girelim. Kütük kaç saniyede bitirir bu yemeği? Var mısın iddiaya? Var mı iddiaya girmek isteyen Mustafa Bey?
Ben.
Dayı Bey.
25 saniye.
25 saniye çok iddialı. Sen söyle.
Bir dakikayı bulmaz.
15 saniye kalmasa.
50 saniye.
25 saniye.
50 saniye.
Kronometreyi hazırla.
25 saniye.
Telefonu çıkart, kronometreyi hazırla.
Ben 50 saniye diyorum. Sen.
Bir dakika bekle.
Tamam.
Bir dakika sen.
Bunu açıp böyle bekliyorum.
Kütük kafesi yıkacak. <laughs> Hazır mı kronometre?
Değil. Bir saniye.
Sen kaç saniye diyorsun?
Dur ki ben söyleyeceğim. Bekle bir kronometre hazırlansın.
Evet.
Ben hepsini bitirmesine 40 saniye diyorum.
Ben 50 diyorum.
Yani 25 saniye.
25 saniye gelmez bu bitirir.
İyi hadi bakalım.
Ben
Kronometreyi başlat ama içeriye girdiğimizde bak. Hem orayı çekiyorsun hem kronometreyi çekiyorsun. Tamam. Geç Abdullah. Başladı.
1, 2.
Ne oldu kütük, tok musun? Kemik var ya. Mamadan sonra farklı beslenme olunca yavaş geldi. Kütük bizi hayal kırıklığına uğrattı. Hepimiz kaybettik.
herkes kaybetti.
Hiç bakmaya gerek yok. Atakta yeni bir iddia yapalım.
Gerek yok. Tavuk olduğu için. Tavuk var içinde.
Sen kaybettin.
Tabii.
Ama makarna olsa ben 25 saniyede yer dedim.
Hayır.
Siz tavukları saklamışsınız içine.
34, 35 oldu.
İçinde tavuklar ama ben nereden bileyim?
Herkes kaybetti. Sıra atakta. Yeni iddia atakta. Abdullah hep 15 hiç şaşmıyor.
Ağzı büyük bak hep 15.
Ben 35 dedim.
Başla. La.
Bitti.
Evet.
1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010,
Hadi oğlum.
Oğlum kasa yakın yesin lan.
1011, 1012, 1013, 1014, 1015.
Oo, biz de kaybettik. <laughs>
Abdullah kaybetti.
Bak be ya, bir kere de kazan ya.
Abdullah, köpeklerimiz çok iyi bakıldıkları için çok aç değiller, farkında mısın?
Aynen.
1018, 1019, 1020.
Tamam, 1,5 takım verirsin bana.
Yine hepimiz kaybettik arkadaşlar.
Ben 1,5 et 1,5.
Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı videoyu Alpago Kangal kanalında da yayınlayacağım. Alpago Kangal da bize ait bir YouTube kanalı. Oraya da abone desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.